Ah be! Yeniden merhaba Gobekler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. New World'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dungeon görevi yapalım şöyle ekiple, güzel bir video olsun istedim. Hakan abi ve Yusuf abi ile birlikte şimdi girişimizi yapacağız. En iyisi ben lafı fazla uzatmayayım ve görevimize başlayalım. Önder Yusuf abi, evet bekliyoruz. Alacak bizi içeriye.
Giriyorum. Şuradan mıydı? Şuradan mıydı?
Ben burada şeyleri atlamayayım da toplanacak şeyleri.
Buradan mıydı? Buradan mıydı? İkisi de aynı yere çıkıyor herhalde.
Gel Ahmet. Aynen.
Aynen aynı yere çıkıyormuş. <laughs>
Ben aşağı.
Hoppala.
Düşmeyelim aşağı.
Şu taraftan galiba abi.
Oradan başka bir yeri yok.
Evet, ne diyor? Azot şeyini bulup kullanın diyor. Şunları öldürelim de abi.
Tamam.
Evet, bunlar.
Aşağıda sandık bir şey vardı herhalde ya. Öyle bir şey hatırlıyorum. Aşağı ineceğiz zaten.
Tamam.
Yani.
Bak.
Şu çıktığı yer herhalde. Burada biraz. Burası da
Hayırdır oğlum?
Burada sandık var.
Neredesin? Neredesin?
Hemen arka taraftayım.
Geliyorum.
Hakan gerideyim geride.
He. Arka taraf deyince ben de.
Tamamdır, aldım.
Benim arkam zannettim.
Başka var mıydı?
<laughs> Burada başka görmedim herhalde ya. Bakalım şunları bir öldürelim. Şöyle.
Ne yapıyor burada ya?
Antrenman yap.
Haydi. Ne oldu be? Hadi be, boşa gitti.
Şöyle bir halledip gelelim.
Yukarı. Birimiz yukarı birimiz aşağı herhalde değil mi?
Yok daha şunları bir temizle. Şurada kemik veriyordu herhalde ama. Gelin buraya. Şu arkadaş kemik veriyor zannedersem.
Tamam.
Evet bu.
Bunlar beni dövüyorlar.
Gelin.
Avlamayın ama.
<laughs> Ya sen hayırdır abi ya? Hayırdır ya?
Aynen.
Evet gel kemiği al.
Geliyorum abi.
Aldın mı orada bir yerde?
Aldım. Evet.
Şimdi aşağı ineceğiz. Aşağıyı temizleyeceğiz. Daha sonra birimiz buraya, birimiz oraya.
Tamam.
Aşağıları bir temizleyelim.
Ah be boşa.
Ben buraya çıkayım. Niye kilitli diyor abi bu?
Burada ne var?
Açmadık ki daha abi.
Açmadık abi zaten.
Ha şeyi mi açacağız?
Hı hı.
Pardon.
Burada suyun içinde sandık mı varmış?
Nerede?
Nerede?
Aşağıda mı?
Aşağıda mı?
Bilmiyorum ki. Aşağı doğru gittim
Mod var
Mod var lan.
de.
abi.
Ha mod sade modmuş ya ama.
Al al moddur boş.
Mod var.
Tamam.
Sen oraya düştün mü atladın mı?
Gitmişken alayım.
Şu aşağıdan indi.
Ha merdiven aşağı doğru gidiyor diye gittim.
Hı.
Merdiveni takip et.
Tamam.
Bir de silver varmış.
Burada bir NPC yok. O zaman sıralanacağız birer tane şeye. Taşlara. Ben buraya çıktım. Kilitli diyor abi. Yo yo çalışmıyor. Kilitli diyor. Bir yer daha gireceğiz herhalde.
Açacağız açacağız. Yukarıda açacağız. Bu olduğumuz yerde abi. Azot şeyini kullanarak bir şey açacağız galiba.
Şu tarafa gideceğiz abi.
Ama ne tarafa?
Şuraya bak.
Bu değil.
Şuraya gideceğiz.
Hadi bakalım gidelim.
Var.
Bir burası var çünkü gitmediğimiz. Aynen bak şunu açacağız abi.
Benim pek hafızam iyi
Şunu açacağız.
olmadı.
Bunları öldürüp
He, şurada bir şey buldum ben açayım. Hakan öyle vuruyor adamı.
bu işte abi. Şunu da yok etmemiz lazım.
Size bir
Burada da ileri doğru gidiyor.
şu bak köşede bir şey düştüyse alın.
Ben bir burada bir şey daha gördüm.
Bakayım nerede abi? Hiçbir şey düşmedi şu anlık.
Sol köşede. Şurada bir yer. Tamam.
Sen hayırdır?
Aynı yere geldik geri. Dön dolaştık geldik.
Ha, bir yerde azot şeyi olacak. Yok abi emin misin? Hayır. Görev açıldı.
Yok bura başka abi.
Öyle mi?
Tabi burası başka.
Başka abi görev açıldı.
Tamam. O zaman şurada bir azot çekme yeri varsa ben bir bakayım. Çekiliyor mu? Evet çekiliyormuş.
Şimdi açacağım bence.
Açıyorum açıyorum. Nereye açılıyor bilmiyorum ama çekiyor. Ha. Şurada bir ocak var, ben o ocağa götüreyim.
Şunları atalım, ben bunları kullanmıyorum. Abiler gubiler gelin ula.
Bu nereden geldi?
Boşa gitti be.
Bunlar nereden geliyor? Kırmadınız değil mi abi? Doğduğu
Kırdım kırdım.
Nerede?
Doğru doğru. İşimiz bitince buradan devam edeceğiz. Oraya açıldı.
Ölmedin mi sen be? Gitti.
Gel.
Gitti.
Ne diyor? Active Break Machine.
Gel.
Geliyoruz abi. Şimdi burası bence oraya götürecek bizi.
Ne? Şurada. Aynen aynen. Oraya geçtik zaten. Geldik. Ben şurayı buldum ya.
Ben de aşağıya gidiyorum.
Hemen yakınmış. <laughs>
Ben de sola mı ineceğim?
Evet. Bakalım şu köprüyü oluşturacağız. Oldu mu?
Dur ben daha
Hanginiz oturmadı?
Hakan abi gidiyor.
yolunda. Oldu.
Tamamdır.
Tamam. Gelin şimdi buraya yukarıya.
Geliyoruz abi.
Ben misafir getiriyor.
Getir getir, sıkıntı yok.
<laughs>
Ben hafiften köprüden geçeyim. Kırılır mı?
Ben de getiriyorum abi misafir.
Arkada sandık vardı, ona baktınız mı?
Tamam gel.
Neyse.
Döneriz sonra ya. Ya da sandıkları.
Ortalık karıştı.
Evet. Evet.
Şimdi
Şimdi de fırlattı ya lan. Kemik düştü.
Kemikleri aldık.
3 tane kemik oldu bende abi.
Aynen. Aynen.
Aynen 3 oldu abi.
Tamam.
Devam o zaman.
İlerliyoruz. İlerliyoruz.
Sandık var.
Burada ne var? Sandık varmış. Oo.
Şu gerideki legendary sandığa bakalım bence ya.
Bakalım abi.
Hadi gidelim o zaman gelmişken.
Ne var ya?
Neredeydi o?
Alone Candle.
O şeyi aldık.
Tam böyle karşıda kapının solunda. Aldık mı onu?
Bilmiyorum abi, bakacağız. Bir şey.
Sandık var mıydı ya? Allah.
Vardı abi. Ben burada düşmüştüm aşağıda, burayı unutmadım.
Aa evet. Vay.
Bir şey de vermedi bana.
Aynen bana.
<laughs>
Valla ben
Ama her zaman aynı vermiyor galiba.
Aha.
çömezzinizm diye abi bana veriyor durmadan bir şeyler. <laughs>
Evet, orada bir var.
Neden böyle ya? Ayıp ya.
Mana kullanmadığım için arkadaşlar onları atıyorum.
Bundan kemik düşecek, haberiniz olsun.
Aynen. 4 etti.
Dördüncülüğü aldık.
Bilmem neyi def et diyor ama.
Şunu ortada hakkı da şunu bir öldürelim.
Ben orayı hallettim abi. Bir bu ölecek. Sersemletti beni. Oha. Oha.
Dikkat et.
Hayırdır? Ay.
Hepimizi.
Bayağı bir sersemletti. Ha.
Burada sandık var.
Hmm.
Abi bu niye hep çöp veriyor ya?
25 level ne bekliyorum başka? <laughs>
Ben taklidi yapsın diye bekliyorum.
Evet. Nereye gidiyorduk?
Vallahi herhalde şuradan
Orada benim kilom kaç?
Gidelim.
Bir bakayım da. Ağırlaşmayalım sonra.
Evet. Kemikçi gelmemiş buradaymış.
Burada da kemik çıkacak. Tamamdır.
Demecim 3500'lere çıkmaya başladı ha.
Tamam.
Güle güle.
Kurtuldu.
Heh. Boss'un kapısını açalım.
Hoş geldin oluyor.
Evet.
Önce şu kenarları
Nerede ulan bu boss?
Temizleyin siz onları. Ben şununla biraz eğleneyim.
Lan boşa gitti.
Daha yazı çıkmadan vuramadım. Ha şimdi.
olsun, ben vurayım.
Hayırdır ya?
Ben hallettim abi.
Başlayalım.
Gebe. Ah be.
Evet, yok.
Güzel.
84 lira para attı yine.
Zaten para atıyor ya.
Süper.
Kadar.
Ama çok attı yani.
Ya bu en düşüğü bu kadar atıyor. Öbür günler abi adamlar girmek için hı?
Ben açayım Yusuf abi orayı. Ha bu dışarı çıkıyordu değil mi? Doğru.
Açma yok.
Tamam.
Kaçmak var abi.
Başka yok herhalde değil mi?
Yok. Direkt dışarıya atıyoruz.
Güzel oldu, güzel.
Da bitmiş oldu böylelikle.
Evet güzel, bayağı başarılı geçti. Hemen görevi de teslim edelim arkadaşlar. Oh. Evet.
Bunlar 24 leveldir. Bunların hepsini kıracak.
Aynen aldıklarımızı halledeceğiz. Bakacağız ne nedir, bize yarıyor mu, yaramıyor mu? Bunların hepsi patates. Oh. Aynen. Bunların hepsi çöp. Kıralım. Bilmeyen arkadaşlar için bunları kırdığınızda cüzi bir miktarda para ve tamir parçası veriyor. Onun için bunları böyle parçalıyoruz.
Şimdi yukarıya gelelim. Bu neymiş? Benlik bir şey değil. Sil gitsin. Zaten stafflar benlik değil. Çiftel balta benlik değil. Şu eldiven de benlik değil. Bu yok. Bu da benlik değil. Silahların da hepsini güzel kırıyoruz. Tamamdır. Evet. Bayağı güzel oldu. Eğlenceli geçti. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Hakan abiye ve Yusuf abiye de katıldıkları için teşekkür ediyorum. Abilerim sağ olun. Emeğinize sağlık.
Eyvallah.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğenileri açmayı, yorum yapmayı da unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.